icaruscanfly burada. Bugün size harika bir takas kontratı göstereceğim arkadaşlar. Biraz riskli bir takas kontratı ama tutturursanız çok harika paralar kazanabilirsiniz. O zaman başlayalım. Bu bir StatTrak takas kontratı arkadaşlar. Buradan StatTrak'ı işaretleyeceğim. Bu siteyi kullanıyorum görmeniz için. Bu sitede takas yapılmıyor. Sadece olasılıkları göstermek için bu siteyi kullanıyorum. Soranlar çok oluyor. Bu bir restricted sınıfı bir takas olacak arkadaşlar. Falchion Case kasasından silahları kullanacağız. Field test silahları seçiyoruz arkadaşlar. Ben burada Negev Loudmouth'u kullanacağım en ucuz olduğu için. P iki bin Handgun'ı da kullanabilirsiniz. Şu an ikisinin de fiyatı bu sitede aynı gözüküyor. Steam'de hangisini daha ucuza yakalayabilirsiniz ya da diğer marketlerde onu kullanabilirsiniz siz. Diğerlerini daha ucuza yakalarsanız onları da kullanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Field test olacak arkadaşlar. Bu trade up'ı doğru yapabilmemiz için gereken float arkadaşlar sıfır yirmi bir ve altı. sıfır yirmi bir ve altı silahları almamız lazım. Yoksa olmaz arkadaşlar. Yeterince kar edemezsiniz. on tane Negev Loudmouth koyuyoruz buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Trade up arkadaşlar on üç dolar tutuyor. Average float sıfır yirmi bir ve altı olacak arkadaşlar. Dediğim gibi dizerseniz her türlü ulaşırsanız zaten sıfır yirmi birde gayet bulması kolay bir float. Trade up on üç dolar olacak arkadaşlar. Kar oranları bu şekilde arkadaşlar. Kazanma ihtimalimiz de üçte bir arkadaşlar. En iyi ihtimalle M P yedi Nemesis alıyoruz. Factory New şekilde otuz yedi dolarlık kendisi. on üç dolar verip otuz yedi dolara bunu alabiliyoruz. Nemesis gelmezse S G beş yüz elli üç Cyrex gelebilir arkadaşlar. on bir elli beş dolar kendisi. üç dolar bir kaybımız oluyor burada. Ya da C Z yetmiş beş Auto Yellow Jacket geliyor. O da field tested ikisi de. Bunda da yine üç buçuk dolara yakın bir kaybımız var arkadaşlar. Evet, üçte bir arkadaşlar, yüksek bir risk bence ama denemeye değer zaten. Bir tane çıkarsanız bunların hepsinin zararını kapatabilirsiniz. Bu takas bu şekildeydi arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara sorabilirsiniz. Bir önceki videoda da yüz dolar alınabilecek bıçakları gösterdim. Yukarıdaki karttan ya da videonun sonundan ona da bakabilirsiniz. İşte burada sponsorumuz SkinsMonkey devreye giriyor. C S G O'nun en güvenilir takas sitelerinden biri olan SkinsMonkey'de pek çok skin'i uygun fiyata bulabilirsiniz. Ayrıca kendine özel filtresi sayesinde güzel bir envanteri kolayca dizebilirsiniz. İlk takasınızda beş dolarlık bir bonus almak veya yüklemelerinizde ekstra yüzde beş bonus kazanmak için yukarıda açılan kutuya iCarus kodunu yazabilirsiniz. SkinsMonkey'e çok teşekkürler. O zaman videomuza geri dönelim. Video benim kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.